Cebel-i Rahme'ye geldik. Yukarıda gördüğünüz yer, inşallah o tarafı da ziyaret edeceğiz ama yukarıda duran o taş sadece sembolik olarak orada. Adem Aleyhisselam'la Havva annemizin buluştuğu yer. Lakin daha aşağısı inşallah gidip orayı göreceğiz. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hacdayken vakfe yaptığı yer. Yine orada göstereceğiz yerini ve veda hutbesini de yaptığı yer. Gelirken biraz bahsettik zaten Arafat'la alakalı. Hacın rüknü dedik. Burada bu farize ifade ediliyor. Lakin Arafat dediğimiz yer şu gördüğünüz Cebel-i Rahme dediğimiz Rahmet Dağı var ya, bundan ibaret değil. Arafat çok büyük bir yer. Yani düşünün yedi milyon sekiz milyon insanın sığdığı bir yer. Yani Arafat vakfe yapılan bu ibadetin icra edildiği yeri şu karşıdaki yer olarak sadece zannetmeyin. Burayı, bu vakfe alanını, Arafat meydanını belirlerken Hazreti Cebrail aleyhisselam Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte o önde, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam arkasında bütün bu Arafat'ı böylece çizdiler Allah-u Teala'nın emriyle. O yüzden burası çok büyük bir alan. Sadece Cebel-i Rahme'den ibaret zannetmeyelim burayı. Ama dediğim gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vakfe yaparken ashab-ı kirama çadırını burada kurdurduğu için Cebel-i Rahme'nin hemen yanında. O yüzden bütün gözler burada. Aslında dediğimiz gibi Arafat çok büyük bir alanı ifade ediyor. Gelirken gösterecektik de e, tevafuk edemedik. Tabelalar gösteriyor. Çok büyük bir alan burası. İnşallah e, oraya geçelim. İki yeri göstereceğim size. Ondan sonra da döneceğiz inşallah.